Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Ben BİM'e geldim ve sizler için çekim yapmak istedim. İnşallah beğeneceğiz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de neler varmış hep beraber görelim. Arkadaşlarım bakın sizlere ilk göstereceğim ürün bu, yarın geliyor bu ürün, sizlere göstereyim böyle yakından. Bunun fiyatı 16 lira 90 kuruş. Şöyle 2,5 kiloluk yoğun çamaşır suyu, lavanta kokuluymuş. Dediğim gibi bu ürün yarın geliyor. Yarın salı, bu şekilde. Bir de sizlere şunu göstereyim. Bakın Silk Ben var. Bu da ne kadarmış? 16 lira 90 kuruş. Bu da 750 milimlik bu şekilde. Ve bir de kireç giderici var. Mis markasının. Hemen şunu da göstereyim. Bu da sirkeliymiş. Fiyatı 12 lira 90 kuruş. Bu da 1 litrelik sanırım. Hemen bir bakayım. Şöyle milimine. Evet, bu da 1 litrelik bir ürün. Şöyle bunu da göstereyim sizlere. Bu Silk Bank de çok güzel. Bunu da tekrardan şöyle göstereyim. Hemen burada ise Mis markasının şöyle sıvı Arap sabunu var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Hemen bakalım. Bunun fiyatı da 15 lira 90 kuruş. Hemen burada ise bakın bakım seti var. Le Petit Marseillais markasının şöyle duş jeli, bir de Listerin var. Böyle, bu da ağaç çalkalama suyu oluyor. Bakım seti olarak geçiyor. Fiyatı ise ne kadarmış hemen bakayım. 14 lira 90 kuruş bu şekilde. İkisi de 250 milimlik, bilginiz olsun. Bir de yine yarın gelecek olan ürünlerden şöyle Tat markasının, yarın bildiğiniz üzere zaten salı ve salı aktüel ürünleri var BİM'de. Böyle bir domates salçası da geliyor. Bir de biber salçası geliyor. Bu da 1.7 kilolukmuş. Böyle göstereyim hemen. Tat markasının şöyle domates salçası. Fiyatı ise ne kadarmış hemen bakalım. 27 lira 50 kuruş. Şöyle burada yazıyor zaten. Hemen bir de şöyle Özkaleli pekmez var. Şöyle göstereyim sizlere. Tatlı, tatlı ve katı üzüm pekmezi olarak geçiyor. Fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. 300 gramlık bir ürün. Hemen burada bağ bahçe reçel çeşitleri var. Bunlar böyle pekmezmiş. Reçeller şurada. Hemen göstereyim ben sizlere. Bu şekilde. Fiyatları ise 19 lira 90 kuruş. Şunlar değil. Diğer reçeller kalmış. Arkadaşlarım şöyle bu bağ bahçe reçelleri böyle 1 kiloluk, onlar bitmiş. Hemen burada zaten Seymen marmelatları var.
Marmelat çeşitleri. Şöyle erik marmelatı, farklı farklı marmelat çeşitleri var. Kızılcık marmelatı var. Hemen şuna da bakalım. Burada da şöyle zaten çiçek balı var. Bu marmelatların fiyatları ise 370 gramlık fiyatı ise 11 lira 90 kuruş. Bir de şöyle bal kaşık markasının balları var. 400 gramlık 22 lira 90 kuruş bunlarda. Şöyle göstereyim hemen. Hemen burada bakın Serel markasının ayrılmaz ikili tahin pekmezi var. Böyle set halinde. Biri 300, diğeri ise 400 gram. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Tahin 300 gram, pekmez ise 400 gram. Fiyatları ise 22 lira 90 kuruş. Tekrardan Serel markasının şöyle 1 kiloluk tahini var. Şöyle sizlere göstereyim. Fiyatı ise 39 lira 90 kuruş. Bir de şuraya da bakalım. Bakın burada da organik ürünler var arkadaşlarım. Yeni Gün markasının organik reçel vişne kayısı var. Şöyle göstereyim. Vişne ve kayısı da vardı sanırım. Onlara da bakalım. Bu da böyle vişneymiş. Kayısıya da bakalım hemen. Burada bakın organik kayısılar da var. Bunlar 275 gram. Fiyatları ise 16 lira 90 kuruş. Burada Yeni Gün markasının reçel bergamot turunç olarak geçiyor. Bakın bu bergamot kabuğu reçeli olarak geçiyor. Burada bu da ise turunç reçeli kabuğu 9 lira 90 kuruş. 3'ü 290 gramlık bu da. Bir de reçel çeşitleri var. Bahçeden markasının şöyle dilim limon reçeli var. Buna da bakalım hemen. Erik reçeli fiyatları ise ne kadarmış? 9 lira 90 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Antebella markasının krema var. Bu da 200 gramlık Antebella 29 lira 90 kuruş bunların fiyatları da. Hemen şurada ise Sale karamelize bisküvi kreması diyor. Şu olsa gerek, evet. Fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. 380 gramlık hemen fındık kreması var. Şöyle göstereyim. Bunda fiyatı ne kadarmış? 22 lira 90 kuruş. Hemen karamelize bisküvi kreması tekrardan diyor. Şu şekilde göstereyim. Bu da farklı. Fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. Ve burada ise kestane şekeri var. Bu da böyle 250 gramlık kestane şekeri. Fiyatı ise 19 lira 90 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Çikolata var burada da. Şöyle 300 gramlık çikolata. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı ise 12 lira 90 kuruş. 300 gram. Sale tahinli krema var. 12 lira 90 kuruş bunda fiyatı. 400 gramlık.
Hemen şuraya da bakalım. Sale sürülebilir krema diyor. Fındık kreması. Bu da 19 lira 90 kuruş. Bir de şöyle kremalar var. Antep fıstıklı 22 lira 90 kuruş fiyatları. Sale Serel markasının dut pekmezi var. Hemen göstereyim. 800 gram 14 lira 90 kuruş bu da. Şöyle göstereyim sizlere dut pekmezini. Hemen Hünnap keçi boynuzu özü var. Böyle yanında da kaşık hediyeli. Bu da 1.6 kilogram. 29 lira 90 kuruş fiyatı. Tat markasının organik domates salçası var. Hemen şuna da bakalım. Tat markasının 500 gramlık fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. Hemen Fora markasının zeytini var. Çizik zeytinler 400 gram. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. 400 gramlık. Bir de kelle paça çorbası var. 480 gram milimlik. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 16 lira 90 kuruş. Hemen burada ise çiçek balı ağaç yetiş kiti var. Ağaç yetiştirme kiti. Bir de yanında da çiçek balı var. Fiyatı ise 39 lira 90 kuruş. Bunun da fiyatı. Hemen göstereyim şöyle bir yakından da. Burada ise şöyle gıda takviyesi var. Şöyle göstereyim. Sarı kantaron yağı var. Farklı farklı çeşitler var. Çörek otu yağı var. Hemen o da arkasında bakın. Fiyatları ise 29 lira 90 kuruş. Hemen burada ise rüşeymli makarna var. Şöyle göstereyim. 350 gram. Fiyatı ise 5 lira 50 kuruş. Bakın burada da Tat markasının keten tohumu var. Kinoa var. Keten tohumu var. Şöyle hemen göstereyim. Maş fasulyesi var. Fiyatları 8 lira 90 kuruş. Şöyle bu keten tohumu burada böyle maş fasulyesi 8 lira 90 kuruş. Bunlar 250 gram, bir de 500 gram değişiyor. Şöyle göstereyim hemen. Organik bakliyat diyor. Şöyle göstereyim. 500 gram fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada da bakın nohut var. Pirinç, nohut, bir de şöyle mercimek. Efor markasının şöyle siyah çayı var. 1 kiloluk. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. 28 lira 90 kuruş.
Şöyle platinyummuş. Bir de şöyle Çaykur'un altınbaş var. Şu şekilde. Bunlar da 13 lira 90 kuruş. 40 adet var içinde. Hemen şöyle bir de Doğadan markasının Karadeniz siyah çayı var. Bu da 1 kiloluk. Fiyatı ise 32 lira 90 kuruş. Kurutulmuş meyve cipsleri var. Şöyle 4 lira 90 kuruş. Bu şekilde. Bakın portakal cipsi, elma varmış. Farklı farklı kurutulmuş cipsler var. Asma yaprağı. Fiyatı ise 15 lira 90 kuruş, 500 gram. Hemen burada tarhana var. 350 gram. Fiyatı ise 5 lira 90 kuruş. Marmara Birlik zeytin ezmesi var. Fiyatı ise 5 lira 90 kuruş. Şöyle 175 gramlık İnci markasının ızgara zeytini var. 240 gramlık, fiyatı ise 12 lira 90 kuruş. Hemen Marmara Birlik köy kırma yeşil zeytin var. 400 gram. Fiyatı ise 12 lira 90 kuruş. Burada da bol bol markasının şöyle sos çeşitleri var. Şöyle göstereyim sizlere, farklı farklı burger sos var. Bakalım başka şöyle acılı şekilde hardal sos var. Bunlar da 9 lira 90 kuruş. Burada ise bakın bol bol markası yine sos çeşitleri var. Cheddar peynirli varmış. Farklı kahvaltılık şekilde cheddar peynirli sos 8 lira 90 kuruş. Bir de şöyle kahvaltılık soslar var. Bakın. Onlar da 12 lira 90 kuruş. VIP markasının şöyle çözülebilir kahvesi var. Şöyle göstereyim hemen. Espresso fiyatı ise 15 lira 90 kuruş. Bu da 80 gram. Hemen Lipton markasının şöyle ikisi bir arada. Her biri 1 litrelik, toplamda 2 litre oluyor. Fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Böyle soğuk çayı. VIP markasının filtre kahvesi var. 100 gramlık, fiyatı ise 11 lira 90 kuruş. Hemen filtre kahve demleme seti var. Şurada bu şekilde bakın göstereyim hemen. Fiyatı ise 12 lira 90 kuruş. 60 gram kahve var içinde tabii ki. Hemen burada Kenya, Etiyopya olarak geçiyor. Öğütülmüş filtre kahveler var. Fiyatı 19 lira 90 kuruş. Her biri 250 gramlık. Hemen şurada ise bakın filtre kahve çeşitleri yine var. Şuna da hemen bakalım. Karışık bitki çayları. Şöyle destek çayı olarak geçiyor. 12 lira 90 kuruş. 20 adet var içinde. Hemen burada yine kara mürver ve C vitaminli diyor. Bu da böyle A, E, A, C, E vitaminli olarak geçiyor. Hemen burada kakaolu kedi dili var. Fiyatı ise 7 lira 90 kuruş. Ahşap karma ürünler var. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları 4 lira 90 kuruş.
Paşabahçe'nin şöyle yağlığı var. 500 milimlik. Fiyatı 15 lira 90 kuruş. Burada ise bakın mop yedek paspas uçları var. 7 lira 90 kuruş. Çekmece içi fonksiyonel kaşıklık var. 24 lira 90 kuruş. Bir de şöyle Mobilife'ın badyaları var. Bunlar da fiyatları tabii ki göremedim. Sanırım bunlar da 5 lira 25 kuruştu. Hemen burada ise bakın çok amaçlı sepet organizer diyor. Çilek organizer diyor. Bu da böyle çilek organizer olarak geçiyor. Bakın şöyle kaşıklarınızı dizebiliyorsunuz. Farklı açılardan da kullanabilirsiniz. 9 lira 90 kuruş. Ve sepet olarak da şöyle bir göstereyim. Sepetleri de 7 lira 90 kuruş bunlarda. Bakın şöyle sepet çeşitleri. Fonksiyonel askı çeşitleri var. Bakın bunlar da bu şekilde. Şöyle olan da var. Fiyatı da 6 lira 90 kuruş. Bakın bir de şöyle Bind Aktif markasının bulaşık makine temizleyicisinden var. 2 adet. Fiyatı ise 3 lira 90 kuruş. Banyo kesesi 7 lira 90 kuruş. Hemen burada kese sabunluk var. Fiyatı 7 lira 90 kuruş. Mark markasının çamaşır makine temizleyicisinden var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise 13 lira 90 kuruş. Finish'in şöyle bulaşık makine temizleyicisinden var. Bu da 15 lira 90 kuruş. Hemen burada bakın. Ne olarak geçiyor? Ultra banyo temizleme mendili olarak geçiyor. Fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Sıvı sabun var. Bakın şöyle pompalı Işıl markasının gizemli bahçe olarak geçiyor. 5 lira 90 kuruş. Bu da 500 milimlik. Bir de Işıl markasının zeytinyağlı sabunu var. Bu da ne kadarmış? Bu da böyle 5 lira 90 kuruş. Bir de şöyle mutfak sıvı sabunu var. Koku giderici. Fiyatı 5 lira 90 kuruş. Çocuklar için sıvı sabun var. 9 lira 90 kuruş. Bakın böyle Kaptan Pengü lisanslı. Burada ise şöyle Duşi markasının duş jeli var. Aloe vera özlü 500 milimlik, fiyatı ise 8 lira 90 kuruş. Hemen Duşi markasının şöyle peeling etkili duş jelleri var. Bu böyle Hindistan cevizli, kokonatlı. Bir de şuna da bakalım hemen. Bu da böyle çilekliymiş. 12 lira 90 kuruş. Burada da bakın Savon Deluxe olarak geçiyor. Bu şekilde 500 milimlik 12 lira 90 kuruş bunda fiyatı. Şöyle olan da varmış. Ders temizleyici Hyper Aktif fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Ve bir de dekoratif böyle kitap kutusu var. Gayet güzel görünüyor. Fiyatı ise 12 lira 90 kuruş. Bakın iç kısmı da bu şekilde. Şöyle hemen burada bakalım. Jili Willy markasının ıslak havlusu var. Üçlü bir şekilde fiyatını maalesef göremedim. Burada ise bakın eldiven var. Temizlik eldiveni 5 lira 90 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın kir sökücü bezlerden var. Üçlü bir şekilde 5 lira 90 kuruş bunda fiyatı. Böyle bir de hijyen var. VC temizleyici aktif köpük var. 11 lira 90 kuruş 500 milimlik. Bakın bir de şöyle Blue markasının kağıt havlusu var. Fiyatı ise 19 lira 90 kuruştan 17 lira 90 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun şöyle. Altılı kağıt havlu bile Blue markası. Burada Guen markasının şöyle 12'li tuvalet kağıdı var. Fiyatı ise 29 lira 90 kuruştan 27 lira 90 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Bakın burada da şöyle terlikler var. Kadın terlikleri. Fiyatları ise ne kadarmış? 27 lira 90 kuruş. Evet, hemen şöyle bakıyorum. 27 lira 90 kuruş. Ve erkekler için de 24 lira 90 kuruş. Şöyle Gezer markasının terlikleri. Gayet güzel de görünüyor. Bu kadınların böyle farklı renklerde var. Gül kurusu, mor rengi, bir de gri rengi varmış. Bakın şöyle göstereyim. Arkadaşlar sizler için BİM'deki ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.